Miau. Merhaba çocuklar. Benim adım Kedi. Evde veya sokakta yaşayabilen evcil bir hayvanım. Şimdi size biraz kendimden bahsetmek istiyorum. Hadi gidelim. Ben topla oynamayı çok severim. Bakın nasıl koşup oynuyorum. Uykum geldi. Oyundan sonra enerjimi uyuyarak toparlayabiliyorum. Süte bayılırım. Köpeklerden çok korkuyorum. Fare kovalamaksa benim en sevdiğim oyun. Şşş, bu kulaklar en ufak sesleri bile duymamı sağlarken bu gözlerse en karanlıkta bile çok net görmemi sağlıyor. Peki dilimi kullanarak kendimi temizlediğimi biliyor musun? Dilim benim fırçam gibidir. Çocuklar, bu dört güçlü ayağım hızlı koşup yürümeme yardım ederken kuyruğum ise dengede kalmamı sağlıyor. Bu sayede yüksek yerlere çok kolay tırmanırım ve inişim de bir o kadar harika olur. Kendimi uçuyor gibi hissederim atlarken. Çok cesur bir kediyim. Arkadaşlar, bunun adı miyavlama ve benim sesim bu şekilde çıkıyor. Sokakta beni görünce mutlaka gelin, beni sevin. Çünkü ben insanları çok seviyorum. Miyav, miyav taklidimi yapın. Hayvanlara asla zarar vermeyin. Onları besleyin ve koruyun. Sütünüzü siz de için ve uykunuzu ihmal etmeyin. Görüşürüz.